Merhaba süper kahramanlar. Bugün Cevriye öğretmenle birlikte sizinle tombala oyunu oynayacağız. Ben bunun için duyguları kullandım. Şöyle üzgün, mutlu, şaşırmış ve kızgın ifadelerinden tombala oyunu oynayacağız. Ben şöyle katlayacağım. Bunu kesemin içine koyacağım.
Koyuyorum.
Hangisi çıkarsa o ifadeyi yapacağım ve soru soracağım. Şöyle sallayalım öğretmenim. İlk ben başlıyorum. Ben çekiyorum, bakalım ne gelecek. Şaşırmış. Neden şaşırdın öğretmenim?
Atatürk'ün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sadece çocuklara, hatta tüm dünya çocuklarına armağan etmesine çok şaşırmıştım.
Evet. Şimdi bir tane daha çekelim.
Hadi bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Aa, çok mutlu. Neden mutlusun?
Çünkü 23 Nisan'a, yani Çocuk Bayramı'na çok az kaldı. Bu yüzden dolayı çok mutluyum.
Evet. Bir tane daha çekelim.
Acaba ne çıkacak?
Üzgün. Neden üzgünsün?
Okuluma gidemediğim için çok üzgünüm.
Bir tane daha çekiyoruz son kez. Kızgın. Neden kızdın?
Neden kızdım öğretmenim biliyor musun? Geçen gün sen benim kalemimi benden izinsiz almıştın. Bana sormadığın için çok kızmıştım.
Evet. Evet, çok özür dilerim. Çok haklısın. Böyle bir şey yaptığım için çok üzgünüm ben de. Beni affeder misin öğretmenim?
Tabii ki affederim, tamam.
<laughs> Evet, ifadelerle tombala oyunumuz böyle bu şekilde. Sizler de bu şekilde tombala oyunumuzun fotoğraf ve videolarını bize gönderebilirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba süper kahramanlar. Bugün sizlerle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili bir sanat etkinliği yapacağız. Ben daha önceden eski kitaplarımda bulunan bir Atatürk resmi buldum. Ve bunu A4'ümün üzerine yapıştıracağım. Daha sonra da böyle boyadığım, parmak boyayla boyadığım makarnalarımı üzerine yapıştıracağım. Önce Atatürk resmini yapıştırıyorum A4'üme. Şöyle siz Atatürk resminin arkasına yapıştırıcıyı sürerek yapabilirsiniz. Oldu. A4'üme yapıştırıyorum şöyle. Ve şimdi makarnalarımı yapıştıracağım. Makarnaları istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz.
Böyle.
I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Ben çerçeve hazırlayacağım. Mor da koyayım.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Yapıştırıcım dayanamadı, düştü.
My summer love, been waiting for you, my love.
Makarnalarım yapışmışlar.
My love is forever yours.
Böyle bu şekilde bütün etrafına makarnalarımı yapıştıracağım.
Forever yours, my love is forever yours.
Şöyle şu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi sizler de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hoşça kalın.